Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden Vera Devran'ın kayınbabasıyla arkadaşlar flört etmeye başlayacak. İşte 15. bölüm kamera arkası görüntüleri şu an sizler için sıcak sıcağına paylaşıyorum arkadaşlar. Şu an 15. bölümden kamera arkası sahneni izliyorsunuz. Sahipsizler dizisinde arkadaşlar Vera'nı görüyorsunuz. Zaten Devran Vera'yı görecek arkadaşlar kayınbabasıyla ve fişi çekecek arkadaşlar. O görüntüleri de şu an sizler için aktarıyorum. Sizler de hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Şu an kamera arkası görüntülerini görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. İşte kamera arkası görüntüleri izlediniz. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle yeniden sizlerin karşınızda olacağım.